Paragatçı Ali geliyor. Karaburun İskele Limanı'na yanaşacak. Çekirge geliyor. Paragatçı Ali. Haydi bakalım. Hangi balıklara gelmiş Paragatçı Ali göreceğiz. Ama güzel ha denizimizde. Bakar mısınız? Yavaş yavaş geliyor süzülerek. Alim. Yine buzluğuna bakacağız. Boş dönmemiştir inşallah. Çok çalışıyor. Allah kısmetini vermiştir inşallah. Hoş geldin Alim. Aslan Alim benim be. Aslan Alim benim. Bu ne böyle büyük bir deniz yıldızı takılmış öyle. Aman yarabbim. Deniz yıldızına bakın. Dev gibi paragata takılmış. Evet, yanaşsın bakacağız balıklara. İnşallah balık vardır. Alim boş dönmez. Alim bu işi bilir. Bakalım bir nasıl birader balık durumu?
Geldim ben kabak çekirdeği.
Evet, güzel.
Güzel, güzel dedi mi vardır Ali. <laughs> Güzel.
Yüzü gülüyor.
Gülüyor, gülüyor.
Pancar topladık bak.
Değil mi? Güler yüzlü adam. Helal olsun sana.
Şuraya bak.
Bir numara ha.
Ha, o şeyde de
Oo, ceyran kefalleri.
Kıyıda tekneler.
Evet, yanaşıyor Alim. Tekne yanaşınca bağlama var önce. Arka ve önden bağladığın zaman iş bitiyor.
Yok.
Sonra ceviz yavru
Pancarın çalışmasına bakın. Çat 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 çat.
Parça
Genelde bu teknelerde pancar kullanılır arkadaşlar. Ticari bir tekne, görüyorsunuz plakasını.
Sonra koydum sonra. Neden?
35T yazıyor bakın. Bu ticari plaka olması lazım. Paragatla ağ atabilmek için. Ali ağla uğraşmaz, sadece paragatla uğraşır ama ağda atabilir bu tekneyle. İzni var. Ticari çünkü, hem de balık satışına izni var.
Ama bak nasıl sayıyor.
Çeşmeye gidiyor Alim.
Kavun.
İnşallah unutmazsam unutmam ama herhalde ya.
Evet. Rüzgar eseceği için baş kısmını böyle çeviriyor. Sabırsızlıkla balıkları bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak buzluktan. Allah'ım. Açalım hadi ya. Açalım şu güzel. Aman yarabbim.
Oo.
Maşallah maşallah. Kırmızı da varmış yani.
Alyanak da var.
Oo, saragozlar çok güzel ya.
Esas aşağıda
Karagöz.
Alyanak da var.
Alyanak.
kırmızı.
Lidaki.
Hani kırmızı diyor, kırmızı çıktı yok.
Oo, aşağıdaymış mercanlar. Alim harikaymış ya. Maşallah maşallah, Allah daha çok versin. Güzel güzel. Güzel av olmuş gene Alim.
Halim güzel av olmuş.
Söktün hemen. Kırmızı söktün hemen.
Kolay değil ya. Üstünde baksana bir sürü balık var.
Valla aşağıda ağır bayağı ya.
Ağırlık yapıyor. Tabii. Bir de elini de batar dikenleri.
Korkuyor.
Dikkat et. Evet.
Ha şöyle süsleyebilirim sana birazcık.
Harika ya. Şu büyüğü de çıkarsana sargozu. Ha onu. Aman yarabbim şuna bak.
Aman yarabbim.
Aman yarabbim kafa siyahlaşmış. Alim. Alim Allah daha çok versin Alim. Harika balıklar.
Var.
Paragatın üstadı bu ya. Maşallah.
Tabii canım.
Maşallah. Abi tek kişi bak balığa bak.
Zehir gibi Ali.
Maşallah.
Ali fabrika gibi çalışıyor ya.
Tam bir balıkçı. Aynen öyle. Her gün devam. Çok güzel Alim. Vallahi eline sağlık. Çok güzel bir av olmuş. Oo, al yanağa baksana.
Tabii.
Bir kefal çıkmadı bugün para.
Maşallah. Çok güzel. Şu dudaklara bak ya. Kalın dudak. Efsane.
Trança var mı?
Efsane.
Trança var sana özel son akşama.
Evet. Ali ile avlara devam. Alim daha böyle iriler olacak değil mi sargozda kışın?
Ya bunlar ince aldı be.
Değil mi? 1,5 kilo.
Ha, dur daha yumurtaya bir girsin bakalım.
<laughs> Daha yeni başlıyoruz diyorsun.
Tabii Ocak'ta.
Harikasın ya.
Aralık, Ocak, Şubat.
Oo, çok güzel balıklarla sizlerle olacağız. Evet.
Esenlikler dileriz.
Aynen.
Evet efendim. Kayra çık dışarıya.
Herkese iyi günler, sağlıklı, mutlu günler dileriz. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Vay vay. Daha başta gel buradan çık gel.
Hoşça kalın.